Merhabalar dostlar. 12 Temmuz'da üyelerimize özel 3 haftalık bir portföy yayınlamıştım arkadaşlar. 12 Temmuz'da başlıyor, 1 Ağustos'ta. Bu portföyün özelliği neydi? Bakın arkadaşlar, 3 hafta sonunda en yüksek elde edecek diye değil. 3 hafta içerisinde en yüksek tepki hareketine göre değerlendirebileceğim hisseler. Çünkü hisseler arkadaşlar portföy oluştururken tepki hareketi yapabilecek hisseler nedir bunlar? RSI'da pozitif uyumsuzluk gösterenler, Bollinger Bandı daralmaları olanlar, artı Bollinger Bandı'nın 20 günlük hareketli ortalamasını destek olarak kullanabilecek hisseler arkadaşlar. Bunları belirlemeye çalıştım. Ve iki tane hissemiz çok şükür daha ilk iş gününde tavan oldu arkadaşlar. Tabi bunları üyelerimize özel isimler arkadaşlar. Onu da söylemekte fayda var. Onları üyeler görebiliyor sadece. Ve hepsi de arkadaşlar bakın en yüksek değerine göre borsa bugün en yüksek değeri kapanışına göre arkadaşlar Cuma günü kapanışına göre %0.00. Neredeyse en yüksek değerini hiç göremedi ama 1.21 eksi kapattı. Onu söyleyelim. Buna rağmen arkadaşlar bizim hisselerimizin hepsi bakın borsamızdan daha fazla kazandırdı veya daha az kaybettirdi arkadaşlar. Bakın şurada yazıyor. En yüksek değerimiz neydi? F ile başlayan hissemiz 0.20 en yüksek değeri Cuma gününe göre. En yüksek değeri arkadaşlar 9.98. Şimdi baktığımız zaman iki tane hissemiz tavan kapattı. Gayet güzel ama totalde arkadaşlar bakın borsamız gün sonunda 1.21 kayıpla yaşarken portföyümüz 0.75 artıda kapattı. Borsamız en yüksek değeri %0.0 neredeyse gün içerisinde Cuma günden fazla bir değer kazanmamışken bizimki arkadaşlar en yüksek değerine göre tüm portföy 27 lira ise %2.26 portföyümüz toplam 27.000 lirayı 27.610 lira en yüksek değerini görürken gün sonunda 27.202 lira arkadaşlar. Daha ilk günden altını çizerek söylüyorum arkadaşlar. Daha ilk bakalım. %100 başarı daha şu ana kadar yakalayamadım. %91'e kadar çıkmıştık ama ilk defa %100 başarıyı tabii 3 hafta sonuna kadar yaşayabilecek miyiz, yakalayabilecek miyiz hep beraber göreceğiz. Nasip diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.